Benfica Teknik Direktörü Bruno Lage, Fenerbahçe ile oynanan 0-0 berabereliği Sport TV'ye verdiği röportajda değerlendirdi, rekabetçi bir maçtı. Benfica ilk yarıda hem topla hem de topsuz olarak açıkça üstündü. İkinci yarıda her iki takım da güçlü çıktı. Kazanmayı hedefledik, bu yüzden ilk değişikliğimizi yaptık ve forvet hattına bir oyuncu daha ekledik, Ivanovic. Maalesef kırmızı kart gördük, ancak takım oyunu kontrol etmekte oldukça takdire şayandı. Stratejimiz oyunu topla kontrol etmekti. 3 orta saha oyuncusuyla oynadık. Fredrik daha geniş alanda veya daha defansif oynadı. Ancak çizgiler arasında ve 2'de önde. Bunun nedeni, rakibimizin de 3 orta saha oyuncusuyla oynaması ve orta sahadaki güçleri dengelememiz gerektiğiydi. Zaman zaman kanatlarda, ortalar ve çaprazlarla daha agresif olabilirdik. Fenerbahçe, Mourinho'nun dediği gibi, yaşıyorsa, Benfica'da yaşıyor demektir. Yarın Tondela maçına hazırlanacağız. Önümüzdeki iki maçı kazanmayı hedefliyoruz. Taraftarları da tıpkı bugün olduğu gibi Şampiyonlar Ligi maçıymış gibi takımı desteklemeye çağırıyorum. LAGENİNKEREME maç sonu övgü. Benfica Teknik Direktörü Bruno Lage 0-0 biten maç sonrasında TRT Spor'a verdiği röportajda Türk Yıldızı için şu açıklamaları yaptı: Kerem Aktürkoğlu büyük bir oyuncu. Onunla ve Orkun'la çalışmaktan oldukça keyif aldım. Kerem de Benfica'da mutlu. Hocası olarak yapmam gereken tek şey onun iyi performans göstermesini sağlamaktı. Diğer konular tamamen başkanların arasında.